Merhaba, bugün sizlere yaşadığım yerde birazcık gezdirmek istiyorum. Almanya'nın Dortmund ilçesinde bulunuyorum. Burası birasıyla ünlüymüş. Daha sonrasında da Almanya'nın ekonomik durumuyla ilgili şeyler göstereceğim. Marketlere gideceğim. Dortmund'da bir tane Türk marketi var. Ama normaline göre fiyatlar birazcık daha pahalı orada. Onun dışında normal marketlere de gideceğim. Fiyatları göstereceğim sizlere. Genel olarak havası soğuk, bir rüzgar esiyor. Güneş her ne kadar ısıtsa da gölgede üşüyorsunuz. Hava durumu çok değişken. Birkaç gün sonra mesela yağmur veriyor. Buradaki iş olanakları biraz sıkıntılı. Çünkü işe girmeniz için önce ikametgahınız olması gerekiyor. <laughs> İkametgahınızın olması için, yani bir eviniz, ev olması, kiraya geçebilmeniz için de 3 aylık bir bordro istiyorlar <laughs> işten. O yüzden bu konular biraz sıkıntılı. Biraz disiplinler bu konuda. Dortmund içerisinde çok fazla Türk varmış. Ama artık savaştan dolayı şu anda da Ukraynalar da daha fazla olmaya başladı. Geliyorlar, sürekli göç halindeler. Evinizin camınızdan böyle bir manzaraya bakabilirsiniz Almanya'da. Çoğunlukla evlerin bu şekilde bahçeleri mevcut. Kendiniz kulübe falan yapabiliyorsunuz. <clears throat> Şömine koyabiliyorsunuz. Mangal falan serbest. Hava güzel olduğunda bunun tadını çıkarabiliyorsunuz.
Almanya'da genelde bu tarz böyle bahçelerde çiçek ekiyorlar. Ve çok güzel kokuyor bunlar. Yine Almanya'da gezerken genelde yeşilliklerle karşılaşmanız çok olası bir durum. Kuş sesleriyle beraber. Buranın insanı ayrıca kibar. Konuşma tarzı olsun, davranış olsun. Çok kibar davranıyorlar. Yani Türkiye'de görmeye alışık olmadığımız şeyler diyebilirim. Yolda geçerken herhangi birisi de hello diyebilir. <laughs> Tanısa da tanımasa da fark etmiyor. Nezaketen merhaba diyorlar. Çok fazla Türk aile var burada. Bu arada daha sonraki videolarımda Almanya ile Türkiye arası fiyat karşılaştırması yapacağız. Ben Almanya'daki ürünlerin fiyatını markettekileri çekeceğim. Türkiye'den de aynı şekilde çekim olacak. Böylelikle aralarında ne kadar fark var, bir alışverişte ne kadar parayla çıkıyor iki tarafta, onu görmüş olacağız. Burada kira fiyatları çok pahalı. Normaline göre. Bir de eğer bekarsanız sizden bayağı bir vergi alıyorlar. Ama ona nazaran araba fiyatları da o kadar pahalı değil. 2 aylık maaşınızla araba alabilmeniz mümkün. Ama işte bir aylık maaşınızın yarısında kiraya yatırmış oluyorsunuz. Öyle de bir sıkıntı var. Bu yollar tam bisiklet sürmelik gerçekten.
Burada çok fazla bulutlanma oluyor havada. Nedense. Güneş olduğunda yakıyor, güneş gittiğinde serinlik başlıyor. Daha havasına alışamadım. Bana kalsa Türkiye daha sıcak. Ama buradakiler alıştığı için bu havaya çok sıcak diyorlar. Almanya'da şöyle bir uygulama da var. Eğer evcil hayvanınız varsa onu her sene vergi ödemek zorundasınız. Kediler için yok ama köpeklerin boyutuna göre de vergisi değişiyor. Köpekler ne kadar irileşirse o kadar da fiyatı artıyor. Ayrıca burada faturalı hat almanıza da gerek yok. Normal bir hat aldığınızda mesela aylık 8 euro gibi bir para yatırdığınızda konuşmanız zaten sınırsız oluyor her tarafla. Mesajlaşmanız da aynı şekilde sınırsız oluyor. Sadece internete göre fiyat artışı göstermekte. Yani bir nevi internete para ödemiş oluyorsunuz. Onun dışında şöyle de bir şey var. Diyelim ki 4 kişilik bir çekirdek ailesiniz. Eğer bir kiraya geçmek istiyorsanız o evin 3 tane odası, bir tane salonu olmak zorunda. Çünkü 3 bireyin de kalacak bir odası olmak zorunda. Diğer türlü Almanya size kirayı vermeyecektir. Öyle bir sistemleri var burada.